Günaydın, günümüz aydın olsun. Ee, bugün de uyandık, şükürler olsun. Çok güzel bir e, yazıyla, e, bir şiirle karşınızdayım. E, ne olur özümseyerek e, dinlemenizi, okumanızı, tekrar etmenizi istiyorum. Okuyorum. Âlem bahânedir varlığın için. Çiçekler, yapraklar, dallar bahane. Kendini kendinden gizledin niçin? Arılar, petekler, ballar bahane. Bilinmek istedin, alem yarattın, kendi suretinde Adem yarattın. Havva'yı Adem'e hemden yarattın, Adem Havva adlı kullar bahane. Hem dert oldun hem deva oldun derde, hem gizlendin hem göründün her yerde. Sıfatın zatına olmuş da perde, görünen yeşiller, allar bahane. Ay tüylerim diken diken oluyor. Kastın var aşıkı nalan etmeye, gönlünü gözünü giryan etmeye. Aşkını kendine ilan etmeye, Leyla'lar, Mecnunlar, çöller bahane. Muhteşem değil mi? Kalın sevgiyle.